Korkmayacaksın. Korku nedir ya? Doğduğumuzda korku var mı bizde? Korkuyla mı doğuyoruz zannediyorsunuz? Hayır, çocuk korkmadığı için zaten sobaya dokunabiliyor. Sen git dokunsana yanan sobaya. Dokunamazsın ama çocuk dokunuyor. O yüzden de korkunuzu yendiğiniz zaman zaten bu kapılar açılıyor size.
Peki bu yüklerden arındın ya, ben mesela görünecek o kadar. Şimdi sen o zaman normal iş hayatına, atıyorum ilişkin varsa ilişki hayatına, her şeyine devam edeceksin yani bir şey.
Her şey devam edeceğim ve daha bilinçli, daha farkındalıklı ve daha sakin, daha olumlu, daha bütüne, daha farkındalıklı, daha hassas ama tepkileri düşük. Anladın mı? Çünkü şunu öğrendim. Küçük insansan büyük tepkiler verirsin, büyük insansan küçük tepkiler verirsin olaylar karşısında. O yüzden küçük insan mı olarak tabir ediyoruz kendimizi yoksa büyük insan olarak mı tabir ediyoruz? Bunu bir kere seçmemiz lazım. O yüzden sokakta, yolda giderken arabanın içerisinde bir ruh hastası sizin önünüze kırdığı zaman olabilir, hata yapıyor ama yaptığı çok büyük bir hata çünkü saygısızlık, ama buna verebileceğiniz tepki ondan, karşı taraftan daha büyük olmasın, anladın mı?